Bu sürecin karşılıklı çıkar ilişkisine dayandığını, vatan ve millet sevgisine veya çıkarına dayanmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ne yazık ki keşke vatan ve milletin yani menfaati gereği bu kararlar veya bu duruşlar sergilense biz hepimiz alkış tutarız ve bundan da gurur duyarız. Üzülerek ifade edeyim ki, daha önceki programda da söyledim, bu proje bize ait bir proje değil. Bu proje Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli vesilelerle bizim burada bazı güçlere üflediği bir senaryo. Yani P K K zaten e, işi yani gelişmeler gereği, dünyadaki gelişmeler ölçeğinde Türkiye'de bir tavır değişikliğine, metot değişikliğine gidecekti. Metot değişikliğinde kendisine dışarıda Suriye'nin kuzeyinde bir üs kurmuş ve orada bir yönetim oluşturmuştu. Burada silahı bırakmayı düşünen P K K kendisi için müttefik diye ilan etti. Amerika Birleşik Devletleri aracılığıyla Türkiye ile barışmak istediğini ifade etti.
Hı hı.
Bunu Öcalan üstlendi. Burada Şengal Atasagun üstlendi. Şengal Atasagun kimdir? Bahçeli'nin danışmanıdır. Eski MİT müsteşarıdır.
Eski MİT, MİT baş müsteşarı, evet.
Müsteşarıdır. Müsteşarıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin bizim önümüze koyduğu bir proje, bir tiyatro bu. Açık ve net söylüyorum. Keşke bize ait olsa. Keşke bizim Amerika'nın projesi.
Amerika'nın projesi diyorsun.
Şimdi Amerika diyor ki,
Bunun, bunun arkasında devlet var mı? Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'nın olduğu anlaşılıyor. İbrahim Kalın defalarca o bölgeye gitti geldi sonuçta.
evet,
E, herhalde Öcalan'la görüşmeyi sürekli olarak sürdüren bir teşkilat.
tabii tabii, MİT ilk başta MİT ve istihbarat görüşmeleri sürdürdü. Sonra siyasilere döndü. Sonra DEM heyeti kabul edildi aracı olarak. Sonra DEM'i güya muhatap kabul etmeye çalıştılar. E dışarıyı da muhatap kabul ettiler. Yani Öcalan'la doğrudan görüşmeler yapıldı ve o sonuçta buraya geldi. Ama bunu ortaya koyan, bunu Türkiye öneren, Türkiye'nin kucağına bırakan Amerika Birleşik Devletleri.
Peki
Yani Salih Müslim kim?
Salih Müslim, evet, S D G'nin kendisi.
Ya ama P K K ile iç içe olan hı hı. Abdullah Öcalan'ın liderim diyen bir insan değil mi?
Ama işte Abdullah Öcalan'ın çağrısına uymadı.
Olmadı ama şöyle, zaten Amerika'nın projesi de bu. Diyor ki içeride, sizin sınırlar içerisinde silahlar ve silahlı insanlar dışarıya çıkacak. Bunlarla barışın, bunlarla oturun, konuşun, bunlarla bilmem ne yapın. Ama Suriye'nin kuzeyine karışmayın. Benim müttefikim onlar, güvenilir müttefikim. IŞİD'e karşı savaşmışlardır. IŞİD'i şu an kontrol etmekteler. Falancalara yön vermekteler. Bu sebeple oraya müdahale etmeyin diyor. Kim diyor? İsrail diyor. Kim diyor? Amerika diyor. Şimdi bak, resmi doğru okumak okumak lazım. Okumadıktan sonra sonuçlar da yanlış çıkar.
Sonuçta bu Türkiye'nin projesi değil, Amerika.
Amerika projesi.